Ne alıyoruz, ne satıyoruz?
Teşekkür ederim. Kahve efendim.
Kahve, çerez, silah.
Türk kahvesi.
Çok güzel.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, depremin vurduğu HATAY'DA hayatın normalleşmesine yönelik çalışmalar kapsamında esnaf için yapılan prefabrik çarşıda incelemelerde bulundu.
Burada, ayakkabılar burada.
Kentte enkaz kaldırma çalışmaları sürdürülürken bir yandan da yaşam destek faaliyetleri ve hayatın normale dönmesine yönelik çalışmalar yürütülüyor. Bakan Akar bu kapsamda Defne ilçesinde kurulan Sevgi Park Prefabrik iş yerini ziyaret etti. Esnaf için elli prefabrik iş yerinden oluşturulan çarşıya ilişkin yetkililerden bilgi alan Akar, işçilerle de sohbet etti.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Akar, devlet bütün gücüyle burada diyerek şunları söyledi.
Bu büyük felaketten inşallah alnımızın akıyla çıkacağız.
İnşallah.
Buraya da hep birlikte saracağız. Bu da onun çok güzel bir örneği. Bu yaptığım çalışma, bu çarşı hakikaten efendim, hayatın normalleşmesine çok önemli katkılar sağlayacak.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Antakya'da Çadır kenti de ziyaret ederek vatandaşların talep ve şikayetlerini dinledi.
Allah'a şükür. Her şey iyi.